Hepinize merhaba arkadaşlar, Roblox diyarına hoş geldiniz. Bugün bu pis dişçi bizi hapsetti. Valla bakalım neler olacak. Dişlere bak ya, sapsarı bir de gülüyor ya. Şunun tipe bak ya, mor gözlüklere bak. Ya yapmayın ne olur ya, beni bırakın ya, ben dişlerden de korkarım zaten, ne olur ya. Adama bak ya, eline diş fırçası, kendi dişlerini fırçalasana sen önce ya. Sapsarı dişleri var, git hadi git. Ben senden kaçacağım zaten. Her türlü kaçacağım senden ben. Evet, buradan ne var? Burada nasıl çıkacağım? Aa, tipe bakın şunun. Şunun tipe bakın arkadaşlar ya. Böyle tip mi olur ya? Hey Allah'ım ya. Oscar gel beraber kaçalım ya. Aa, şey buradaymış. Anahtar buradaymış. Anahtarı aldık arkadaşlar. Kapıyı da açtım. Aa, çok güzel. Bu ne? Burada ana diş iplerim var. Bunlardan mı zıplayacağız böyle? Allah, zıpladım. Bu ne lan? Dişlere bak. Çürük dişler. Çürük dişleri çökmüş adam. Buraya takmış ya. Hop buradan zıpladım. Buradan da zıpladım. Buradan da zıpladım. Oo, Bob'un ofisi. Lütfen çal. Çalalım bakalım kapıyı. Kim gelecek? Bir şey çıkmasın lan, korkuyorum. Aha tamam, çıkmadı çıkmadı arkadaşlar, tamam. Bu ne? Su boruları varmış. Su borularından geçelim. Hop buradan geçtim. Buradan da geçtim. Şu su borusunu da geçersem yavaşça. Hop geçtik. Tamam, çok güzel. Ana kapanlara bak. Bu kapanlar vallahi beni kapar. Hop birinden zıpladık. <laughs> Çok iyi zıpladık vallahi. Hop bundan da zıpladım. Çok iyi, bundan da zıplarım arkadaşlar. Zıplamak üstünde çok iyiyimdir. Aha bu ne? Aldık bunu da. Ana burada bir şeyler var. Kız nereye gidiyorsun geri geri? Lan gitmesene. Allah Allah. Bu da gidiyor geri geri. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan burada? Neyse şuraya da geçeyim ben. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Şimdi de teşekkür ederim. Hop buradan devam edelim. Aha ne diyor? Bob'un petlerinden dikkat et diyor bu Bob'un petlerine. Ana ne olacak ki? Lan ışıklar gitti. Işıklar gitti. Eyvah. Sola gidiyorum. Sola gidiyorum. Solda ne var? Solda ne var? Lan bu ne? Senin gibi lan pet mi olur böyle? Tipe bak ya. Tepe göze benziyor bu ya. Allah'ım beni öldürdü bu ya. Tamam bir daha bir daha. Yine sola gideceğim. Yine sola gideceğim. Bakayım var mı? Kimse yok. Tamam. Şu soldan soldan ben giderim. Şu sağdan. Ana. Lan gelme. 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 Şu sağdan kaçalım. Sağdan kaçalım. Aha oku bulduk. Oku bulduk. Lan oku bulduk. Tamam şuradan kaç. Lan tipe bak nasıl zıplıyor ya. Yiyecek beni şimdi arkadaşlar bu. Aha çıktım. Ne oldu? Böyle gidersiniz işte. <laughs> Tamam şuralardan da geçeyim. Havalandırmalardan da geçeriz. Vallahi çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Çok hızlı gidiyoruz. Muhteşem gidiyoruz vallahi. Bu ne? Işın kılıcı mı? He yok kalsın ya. Teşekkür ederim. Bu ne? Ana bunlardan geçmem lazım şimdi. Havalandırma boşluklarından geçelim. Pervaneler dersek ölürüz arkadaşlar. Ölmememiz gerekiyor. Hop geçeyim şuradan. Hızlıca geçtik vallahi. Oo mis gibi. Platformlara geldik. Platformlardan zıplayalım. Hop buradan da zıpladım. Ana adam önümde öldü lan. Nasıl öldün sen? Neyse dur dur. Geleceğim şimdi. Ne var burada? Ana geçebilir miyim? Geçebilir miyim? Geçtim. Ula bunlar neymiş böyle ya? Şurada. Ah lan yandık ya. Of ya. Nasıl oldu bu ya? Kafama bak, ters düştük. Ters gülüyorum ya. Neyse devam devam. Şu platformdan bir daha geçmeme gerek yok. Hop buradan zıpladım. Hadi geç. Hadi geç geç geç. Bitir bitir bitir. Allah ben koşayım ben koşayım ben koşayım.
Bundan da geçelim şuradan. Aha geçtim tamam. Ama bundan geçemezdim ya. Vallahi yanarmışım gibi geldi. Geçmedim arkadaşlar o yüzden. Hop bundan şimdi geçtik. Aha çok iyiyiz. Çok iyiyiz tamam. Hop. Burada ne varmış böyle? Bu kıvrımlardan geçelim. Hop şu kıvrımdan geç. Bundan da geç. Lan yanmayalım tamam. Oh tamam tamam tamam. Hop bundan geçtim. Zıplaya zıplaya geçiyorum arkadaşlar hepsinden. Hop geçtim. Ah tamam. Bu ne? Oyuncak araba varmış la. Bunu alabiliyoruz mu? Neyse almayalım boş ver. Aa bu ne? Borular var burada. Borulardan kaçacağım. Ya bu nasıl bir dişçi arkadaşlar ya? Pis dişçinin beni soktuğu konuma bakın ya. Nerelerden atlayıp nerelerden kaçıyoruz ya. Lağım var altta zaten pis kokuyor. Öf ya. Şuradan da geçelim. Ana bu ne asansör? Asansörden çıkalım hadi. Tıt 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 tıt. Asansör hadi beni çıkar abi. Hadi abi. Hadi abi. Çıkar beni, hızlı hızlı çıkar ya. Ben ağaç oldum burada beklerken, tipime bak ya. Hey Allah'ım ya. Hop. Aha geldik galiba. Aha geldik. Vallahi geldik. Oh tamam. Oo bu ne arkadaşlar, burada lavlar var, dişler var. Jelibon gibi diş yapmış adam ya. Şuraya bakın. Oo mağara burası bildiğiniz. Neyse arkadaşlar şuradan zıplayalım. Aha buraya ineceğiz. Önce buraya. Hop koştum zıpladım tamam. Birinciyi geçtik. Birinciyi geçtik. Çok iyiyiz. İkinciyi de geçeyim. Aha ikinciyi de geçtim arkadaşlar. Hop biraz uzaklaştırayım. Üçü de geçtik. Çok iyi gidiyoruz valla. Hop buraya da geçersem. Oh be. Sonunda be. Şu lavlar da sıcak valla. Burada terledim arkadaşlar ya. Hop şuraya geçeyim. Buraya da geçeyim. Şuraya da geçersem. Buraya da geçersem. Oo mis gibi mis. Bu ne? Aa arkadaşlar galiba buna biniyoruz. Ana ölmeden mezara koydular beni. Lan ne yapıyorsunuz lan? Bırakın beni, ben yaşıyorum ya. Ne olur ya. Bak kız çık kız çık. Lan çarptık, kıza da çarptık ya. Valla ölmeden mezara girdik arkadaşlar. Bunu da mı görecektik ya? Şuraya bakın. Yüzüme nur indi ya. Aha geldik. Nereye geldik? Bu ne lan? Tapınağa mı geldik biz? Diş fırçası şövalyelerine bakın arkadaşlar. Diş fırçası tutuyorlar ya. Allah'ım. Şurada benim fırçalasanıza. Ölüyoruz mu bunlara çarpınca? Yok. Sana tırmanabiliyor muyum abi ben ya? Sana bir tırmansam. Yok olmuyormuş. Neyse tamam. Burada ne var? Oo tamam. Şimdi buradan geçelim. Lan kapı kapanmaz değil mi? Heh kapanmadı. Tamam çok iyi. Şu sağdan geçemiyoruz. Ulan her yere bir şey koymuşlar. Nereden geçeceğim ben? Soldan gitsem sola da bir şey koymuşlar. Neyse sağdan. Lan lan ne oldu? Ana öldük. Nasıl öldük ya biz? Allah Allah. Herhalde değdik yanlışlıkla falan, anlamadım ki ben de. Hop şuradan da geçersem. Tamam geçtik geçtik. Mis gibi. Şu tahtalı köprüyü de boylamadan geçersek. Hop hop hop. Burayı da geçtim. Vallahi çok iyi gidiyor. Çok iyi çok iyi. Devam devam. Allah vallahi düşüyordum. Ayağım kaydı. Tahtalar yaşmış arkadaşlar ya. Ana bu ne? Helikopter var. Helikopter ne kadar? Helikopter çok pahalı. Olmaz. Şimdi şuradan bir geçeyim. Ana lan düşüyordum. Lan düştüm zaten ya. Püh. Çok hızlandık arkadaşlar. Birden çok hızlandı, hızımı alamadım. Kusura bakmayın öldük. Aha şimdi hızımı aldım. Hop gidiyorum. Hop burayı da geçtim. Ulan ne hızlı koşuyorum ben ya. Flash miyim ben neyim böyle? Allah. La dur dur. Tamam çok hızlı gitmeyeyim. Çok hızlı gitmeyeyim. Tamam çok iyi. Çok iyiyiz arkadaşlar. Şuraya bakın. Bütün mekanizmayı lan düştük ya. Allah kahretmesin ya. Püh. Neyse doğduk doğduk. Bir daha doğduk. Şu hızı alayım. Hızı alayım. Hızı aldım. Bir daha koş. Koş koş koş. Lan arkadaşlar bu böyle olmayacak. Vallahi bu böyle olmayacak ya. Burada bir bozukluk var ya. Lavlar içine çekiyor galiba arkadaşlar biz. Neyse ben bir daha yapayım. Bu sefer de öldük ya. Nasıl oldu bu? Tamam bu sefer geçiyorum. Bu sefer aha tamam geçtik. Buraya da geçerim. Her yeri geçtim. Aha bunu da geçtim. Bunu da geçtim. Hop bunu da geçtik.
Hepsini geçtik. Şuradan da zıplarsam. Oh mis mis tamam. Hop buraya da geçtim. La geçtim geçtim. He tamam. Oh vallahi bir an öleceğim sandım. Bir an korktum arkadaşlar. Checkpoint'i de aldık. Ölürsek burada doğalım. Aha geçtim. Lan birden oyun çok yavaş geldi ya. Size de öyle geldi mi arkadaşlar? Hop buraya da checkpoint alalım. Find the levers. Galiba kolları bulacağız. Burada bir şey var mı? Şurada bir şey yok. Burada da yok. E neredesiniz? Kollar neredesiniz? Şu kolu bul. Aha buldum bir tane. Bir tane buldum. Vallahi buldum. Kuru kafaya bakın arkadaşlar. Nasıl koymuş ya pis adam ya. Ulan nasıl bir yer yapmış? Dişçi misin yoksa padişah mısın? Zindan mı yaptın? Belli değil ya. Şu meşaleyi alabiliyoruz mu? Meşale, meşale gelsene. Gelmedi. Püh Allah be. Neyse bir daha devam devam. Aha burada da bir tane buldum. Ana tamam her yeri bulduk, her yeri bulduk. Şimdi kapı nerede? Biz buradan geldik. Değil mi? Evet. Kız gel Fadime, kız gel. Buradan geldik. Kapıyı da buradan açtım. Sen de gel hadi geçelim beraber. Sen gelmeyecek misin? Gelme tamam. Ben tek başıma giderim ya. Ama sen de gelseydin. Gelsene Laura, gelsene. Geliyorum geliyorum. Aha tamam geliyorsan tamam, geliyorsan tamam. Gel hadi. Kız Laura gelsene. La beraber gidelim işte gel. Niye gelmiyorsun? Laura bak burada biri, biri de burada gel. Biri de burada gel. Gel kız gel. Aha bak ben sana göstereyim. Biri de burada. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Tamam gel hadi gidelim beraber gidelim. Şuradan atlayacaksın mı? Aha atladık. Vallahi atladık. Kaçıyor mu kız? Gel kız gel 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 Laura. Hadi kaçalım beraber kaçalım. Koş. Ha gel hadi gel. Aha geldi. Hop burayı da aldık. Nereye geldik? Allah nasıl benden kaçmaya çalışırsın? Eyvah ya bu adam beni çok korkutuyor arkadaşlar ya. Ne yapacağız şimdi? Lan gelmiş bile. Lan bırak peşimi. Peşimi bırak, peşimi bırak. La bıraksana peşimi. Allah şu dişlere takıl sen, dişlere takıl ya. Adam beni kovalıyor arkadaşlar. Öleceğim galiba. Eyvah diş fırçasına bana lütfen değdirme. Lütfen bak o pis diş fırçanı ben değmek istemiyorum ya. Aha kaçtım. Aa kaçmışız arkadaşlar. Kaçmışız. Yes be yes be. Sonunda kaçabildik ya. Bu adam beni çok korkutuyordu ya. Şöyle biraz biz de gezelim. Hop şöyle zıplasak. Aa ne oldu? Aa başka oyun attı arkadaşlar beni. Allah direkt bitirir bitirmez attı ya. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi unutmayın beğendiyseniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Bay bay.